Herkese merhabalar. Bugün turuncu turuncu polen geliyor. Muhtemelen Ballı Baba'dandır diye düşünüyorum. Güzel bir uçuş var. Arı sesini özlemişiz. Soğuklarda hiç arıyla uğraşamadık. Merkeze 3 tur besleme yaptım. Ama çok az çok az verdim. İnvert verdim. Birincinin invert yemini aldım. Onunla başlamak istedim. Açıktan besledik onları. Yani şurupluktan. Daha öncesinde sıkıntı olanlara poşetle şurup vermiştik. Ama bu defa yemlikten besledik. Çok rahat alabiliyorlar. Koyu oldu o zaman. Arıların genel durumu iyi. İki tane ana kaybı vardı. Onları birleştirdik. Sizlerden durum nasıl? Yazabilirsiniz. Gerçekten arı sesini özlemişiz. Bugün köye de bir ateşleme yaptım. Şimdi oradan geldim. Çarşamba, perşembe gibi de bademliktekilere bakacağım. Orada durum nedir? Köyde biraz daha salkım pozisyonu vardı. Kar kalkmamış daha dağdan. Ama burada biraz daha hareketliler. Bu arada mesela iki çıta yavru vardı. Bunda çok az vardı. Devam ediyorlar. Şu arımız tam 1000 adet varroa döktü. Ama durumu gayet iyi. Şöyle göstereyim. 1000 adet varroa dökünce şey diyorlar ya, ölür o arı. Nasıl yaşayacak? Gayet de dolu dolu yani. Bir arı. Şöyle göstereyim. Keklerini de yemişler. Az kalmış. Bahar çıkışı, kış çıkışı biraz hırçın oluyorlar. Bu bir gerçek.
Gayet normal. Çünkü stresliler. 19 soğuktan çıktılar. Bakın ne kadar yoğunlar. Yoğun uçuş yapıyorlar. Temizlik yapıyorlar. Polen getiriyorlar. Muhtemelen su getiriyorlar artık. Maşallah. Şurada bir ergonumuz var. F1. Ergonlar yeni yumurtaya başladı bu arada. Yani bizim bölgemizde çok uygun bir arı. Çok çok uygun bir arı. Ergon'u şimdilik herkese tavsiye ediyorum ama tabi ne kadar bal yaptığını da çekeceğiz. Şurada 3 bölmeli arımız ama 2 bölmesini kullandım bunun. Yarımşar çıta arı vardı. Onların da durumu iyi. Son kalan anaları yarımşar çıta arıya vermiştim. Onlar da bu eksi 19'dan çıkmayı başardılar. Bizde durumlar böyle. Bakın yoğun bir çıkış var. Maşallah. Tabi beslemenin etkisiyle coştular. Kutularda gene öyle. Şurada dandik el yapımı bir kutumuz var. Onun da durumu iyi. Kutularda temizlik yapıyorlar. Polen getiriyorlar. Burada bir İtalyanımız var. İki çıta da yavrusu var. Bunu da epey bir besledik. İtalyan bizim Çorum'a uygun değil. Onu gördük yani. Çünkü stoğunu çabuk bitiriyor. Yavruyu açılmayı durdurmuyor. Bu da bizim işimize gelmez. Evet. Güzel uçuşlar var. Herkese bol bereketli sezonlar. İnşallah bu sene iyi bal olur. İyi satışlar olur. Yüzümüz güler.